Attığın her adımdan haberim olacak. Aldığın her nefesten haberim olacak. Eğer abimin ya da Yakup'un ölümüyle en ufak bir ilgin varsa seni doğduğuna pişman edeceğim.
Kuma dizisinin yeni bölümünde Ceylan Karan'ı korumak için susmaya devam edecek. Ceylan bu üzüntüsü Karan'ın gözünden kaçmayacak. Ceylan Karan'a anlatmak isterken Sema'nın tehditlerine maruz kalacak. Sema ve Kudret Ceylan'ın üzerine giderek Ayşe tüm gerçekleri Karan'a anlatmak isteyecek. Böylelikle Karan herkesi karşısına alacak. Diğer yandan Emir Karan ile Ceylan'ı yan yana gördükçe kıskançlıktan deliye dönecek ve Ceylan'ın peşini asla bırakmayacak. Ceylan'ın abisi Ceylan'ı arayarak katilin Emir olduğunu söyleyecek. Karan ise Emir'in katil olmadığını ve ona iftira atıldığını düşünerek Ceylan'ın abisinin kendini aklamak için böyle bir yalan söylediğini düşünecek. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.